Bir su orucunu daha bitirmenin mutluluğunu yaşıyorum. 5 gün süreyle gerçek manada bir su orucu, su diyeti yaptım. Aynı zamanda oruç tuttum tabii ki. Bu süreçte her gün en az 5 kilometre, 1 saat yürüyüş yaptım. İnandım ve başardım. Kilo sorunu olanların mutlaka internetten su diyetini ve otofajiyi araştırmasını istiyorum. Ben inandım ve başardım. Sen de başarabilirsin. Yapman gereken iradeni kullan, inan ve hangi kiloya geleceğini gör. Ben 75 kilodan 70 kiloya düşerek net 5 kilo verdim. Gerçekten mükemmel. Şu anda üzerimden bir yağ tenekesi kadar kilo gitmiş oldu. Çok rahatladım. Çok mutluyum. İnşallah bir daha deneyeceğim. Daha önce de yapmıştım. Son bir yılda yaptığım bu 3. 4. su diyeti. Ben başardım. Sen de başarabilirsin.